Saçma sapan cümlelerden, hayatımı mahveden gülmelerden, inandım bu onca yeminlerden, elimden kayıp gidenlerden, ömrümden aldın beni benden. Şimdi haber yok o gemilerden. Gönüldedir gözümde silinenler, saçma sapan cümlelerden, hayatımı mahveden gülmelerden, inandım bu onca yeminlerden, elimden kayıp gidenlerden, ömrümden aldın beni benden. Şimdi haber yok o gemilerden. Gönüldedir gözümde silinenler, saçma sapan.